Merhaba sevgili arkadaşlar. Ders 260'ta karşınızdayız. Şimdi şu görselimize bakalım. Sevgili arkadaşlar, yükseklere doğru çıkacaksın. Bir engel çıkacak. Yine devam edeceksin. Engelleri aşağı aşağı iyileşmeye devam edeceğiz. Evet. Sorumuz kök içerisinde x bölü y artı kök y kök x eşittir 1 bölü kök içerisinde arkadaşlar x çarpı y ise diyor, y'nin x cinsinden değeri nedir? Böyle sorularda sevgili arkadaşlar bakın kök y var, kök x var. Burada da kök x y var. O zaman bana bir ipucu vermesi gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Ben kök x ile payı ve paydayı genişletiyorum. Kök y ile arkadaşlar payı ve paydayı gördüğünüz gibi genişletiyorum. O zaman şöyle bir sonuç da karşıma geliyor. Bakın kök x ile kök x'i çarptım. Kök y ile kök y'yi çarptım. Paydada da aynı olduğu için arkadaşlar kök x çarpı kök y, kök y çarpı kök x aynıdır. Böyle bir ifade karşıma geldi. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar kök x ile kök x'i çarparsanız doğrudan x kare olacağından dolayı x yapar. Kök y ile kök y'yi çarpacağınız zaman y yapar arkadaşlar. Paydam da kök x y yaptı. Şimdi eşittir 1 bölü kök x y oldu. Sevgili arkadaşlar burası kök x y, burası da kök x y. O zaman x y'ler ne olur? Gider. X artı y eşittir 1 oldu. O zaman ben sevgili arkadaşım dikkat et. Y'nin x cinsinden değerini istediği için x'i öbür tarafa attım. Y eşittir 1 eksi x olur. Şuna bakalım. Kök x eşittir 1 bölü 2 olduğuna göre 8 parantezinde arkadaşlar bakın x, y, 2 parantezinde 2x parantezinde y ve kök x, y var. Hemen yapmam gereken ifade ne arkadaşlar? Köklü ifadelerde çarpma işlemi yaparken dereceleri aynı olan ifadeleri ayrı ayrı köklü ifade şeklinde yazabiliriz. Yani kök içerisinde x çarpı y'yi sen kök x ve kök y şeklinde yazabilirsin. Buraya gelelim. Verilen ifadede x, y'yi arkadaşlar kök x ve kök y şeklinde yazalım. Yani 8 tane kök x kök y artı 2 tane sevgili arkadaşlar x ve kök y bölü arkadaşlar kök x çarpı kök y şeklinde parçaladım. Aynı şekilde devam ediyorum sevgili arkadaşım. Burası kök y'ler birbirini götürür. 8 kök x artı 2x bölü arkadaşlar kök x kaldı. Kök x neydi soruda verilmiş? 1 bölü 2. O zaman kök x yerine 1 bölü 2'leri yazıyorum arkadaşım. Bakın kök x 1 bölü 2 yazarsam 2x de sevgili arkadaşlar 1 bölü 2'nin karesi x yapar ya. 2 çarpı 1 bölü 4'ten 4 artı 2 bölü 4 bölü 1 bölü 2. O da eşittir arkadaşlar bakın 9 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Siz burada sevgili arkadaşlar 1 bölü 2'leri götürdüğünüz zaman sadeleşir. Gördüğünüz gibi 9 bölü 2, 1 bölü 2 ters çevirdim. 2'ler gitti. Cevabım 9 olur arkadaşlar. Şimdi test 260'ı çözüyoruz.